Üçüncüsü Eightborn server'ı. Eightborn server'ı açık açık söyleyeceğim artık ya. Başlarım yani. Mart ayında hazır olacaktı. Olamadı. Konunun bende hiç bilgisi yok. Diyebilirler belki bizim ya başımızda durmadım falan ama ben ilk defa dedim ki arkadaşlar server'ı size emanet ediyorum. Yönetimi bende kalır. Buyurun, yapılacaklar zaten belli. 15 kişisiniz, 10 kişisiniz. Toplanın, yapın. Toplandılar, bir süre yaptılar falan ama olmadı yani. Yapamıyorlar. Hatta böyle birkaç yokladım, abi olmuyor, sen lazımsın, sen lazımsın. Şunu belirleyemiyoruz, bunu yazamıyoruz, bunu düşünemiyoruz. Hepsini düşünebilecek çocuklar aslında ama işte istek, zevk, o mesai harcama diyorum ya, ben manyağım arkadaşlar yani. Bir şeye oturup bir şey yapmayı amaçladığım zaman bilmediğim şeyde bile dibine kadar kazıma huyum var benim. Onlar da öyle bir şey olmayabilir. O yüzden de çok üstlerine gitmedim. Sesimi bile çıkarmadım. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Belki de bitmiştir. O birazcık falsolu bir konu. Ama Utku falan bayağı yardırdı. Sıfırdan mod arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Onu eleyin şimdi. Bu Eightborn server'ı konumuz değil. Eightborn Tekstil hazır. Rigrat güzel gidiyor. Tahminimizden daha önce Early